Arkadaşlar merhaba. on dokuz Nisan Salı günü yurt dışı yarış programlarından İngiltere Yarmouth programıyla karşınızdayım. yedi koşulu program var. Bütün koşular çim pistte yapılacak. Birinci koşu on altı otuzda başlıyor. Altılı Ganyan'da ikinci koşuyla on yedi sıfır beşte başlayacak. Birinci koşu bin altı yüz metrede handikap bir koşu. sekiz at yarışa kayıtlı. <clears throat> Atların performanslarına baktığımızda iki numaralı e, Shugalo e, son iki yarışını e, Klas iki e, koştu ki burası bir Klas beş yarış. E, İngiltere'de biliyorsunuz e, klas olarak e, sınıflandırıldı. Klas altı en alt seviye, Klas altı, beş, dört, üç, iki ve Klas bir diye devam ediyor. Sonra grup yarışlar, açık yarışlar diye e, klaslandırıldı. Ee, daha önceleri klas yedi koşuda e, oluyordu. O, bahiste oynadığımız oldu ama uzun zamandır ben klas yedi koşu görmedim. Ee, yani en düşük klas altıdan başlıyor. Burası klas beş ve iki numara e, son yarışında dediğim gibi klas üç koştu ve e, ilk yarışını, hayatının ilk yarışında e, bu pistte bin dört yüz metrede kazanmıştı. E, sonra üç numaraya baktığımızda e, Dual Identity e, bir birinciliği var. Onu da bugünkü jokey Jim Crowley ile e, kazanmıştı. beş numara e, Goodies of Fire, e, jokey Darragh Keenan çok iyi tanıyor atı. E, ve e, klas olarak baktığımızda ki bunlar geçen sene yaz sezonundan beri koşmayan atlar. E, hazırlanarak geçirdiler kış sezonunu. E, kum pistte koştu. Son yarışlarını klas iki e, koştu. Dediğim gibi burası klas beş, yani çok daha üst klasta koştu e, ve tabelalar yaptı. E, yedi numara Alto Valento'da e, çok iyi bir ekürünün atı ki kazanma oranı e, yüzde yirmi ikilerde, yani iyi bir ekürü. E, dolayısıyla ben burada dört at söyleyeceğim. E, beş numaralı Goodies of Fire, üç numaralı Dual Identity, yedi numaralı Alto Valente ve iki numaralı e, Shugali e, benim burada tuttuğum atlardır. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak. E, dişilere ait bin kırk metrede maiden bir koşu. iki e, koşan at var burada. Diğerleri ilk kez koşacak. Ve koşan atlara baktığımızda sekiz gün önce yedi numaralı Solil Blanc e, ikinci oldu ki Windsor'da e, çim pistte yani bin metrede koştu. altmış iki on sekiz ile ikinci kaldı. E, yarışını çok beğendim. Starttan tereddütlü çıktı. E, grubun en arkasındaydı. Son metrelerde biraz trafiğe de sıkıştı. Bir sağ bir sol yaptı. E, son yani kırk elli metrede şahane sprintiyle e, fotoda ancak e, ikinci olabildi. Yani dediğim gibi ben yarışını çok beğendim. E, ve o yarışını e, burada e, burada at biniyor mu ona bakıyorum. Curtis ile koştu. Ha, beş numara, evet, beş numaraya binen jokey Curtis ile koşmuştu. Bugün beş numarayı tercih etti. E, ve erken bahislere baktığımızda tabii yedi numaralı favori olsa da e, beş numara e, çok yakın ganyanı var. E, sonra e, üç numaranın da keza e, yani yakın ganyanları çok yakın değil ama özellikle beş numaranın ganyanı hiç koşmadığı halde e, böyle bir atın yanında yani çok iyi bir e, koşmuş ve Windsor'da koşmuş bir atın yanında yaklaşık dört beş lira ganyanı var beşin. E, Jockey Curtis de beşi tercih etti. Muhtemelen yediye isterse binerdi e, muhtemelen. Yani yedi numara alternatif tek olabilir. Bilmiyorum, e, tercih sizin. E, ben de ne yapacağıma karar vermiş değilim şu anda. E, yedi tek ya da yanına beş numaralı Miami Bay ve üç numaralı e, Jungle Time, e, Osborne aprantisi e, Osborne ile e, düş-, düşük ganyanı var ki e, yarış saatine de ganyanlara bakmak lazım, yurt dışı ganyanlarına. E, düşen ganyanlar varsa yani T C K'nın verdiği erken bahis tablosuna bakıp orada e, öne çıkan at varsa onu değerlendirmek lazım. Her zaman söylediğim gibi. Ama yedi numara e, şahane bir koşu koştu. Bugün için birinciliği de hak eden bir at. Onu da söyleyelim. Ve için, üçüncü koşuya geçtiğimizde e, iki bin yirmi metrede koşulacak. E, burada bir at çıktı. iki numaralı Silver Gun e, koşmayacak. Şu anda çıkan e, belli olan atlardan bir tane çıkan var şu anda. iki numara. E, dolayısıyla beş at kaldı burada. Burada iki at üstünde yoğunlaştım. E, ilki dört numaralı King Francis ki erken bahislerde de favori. E, bu sene koştuğu koşuda Kempton Park'ta kum pistte iki bin iki yüz metrede koştu ve kazandı. E, yaklaşık bir yılda arası vardı. Yani bir yıldan sonra iki bin iki yüz metreyi kazandı. E, fakat e, bir numaralı The City Phantom da ilginçtir. E, iki birinciliği var yanlış hatırlamıyorsam. İkisi de e, Yıl başlarında, yani geçen yıl kazanarak başladı. iki bin yirmide de kazanarak başladı. Yani yeni yıla kazanarak başladı ve sadece iki tane birinciliği var. Dolayısıyla iki bin yirmi ikiye de kazanarak başlayabilir. Ben rakip olarak onu, onu yazacağım. dört ve bir yazıp geçeceğim. Ama buranın zor olduğunu söylemeliyim. beş numaralı Robert Wolf var. Sonra altı numaralı Naukit. Bunlar da iyi atlar ama ben dört ve bir olarak geçeceğim buraya arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde iki bin yirmi metrede dediğimiz gibi hepsi çim pisti handikap bir koşu. on at yarışa katılıyor. Bir numaralı Master of Colors baktığımızda performanslarına bütün koşuları ki üç koşu koşup kum, kum piste koştu ve çok vasat koşulardı. Ama kış sezonunu çok iyi hazırlandı. Erken bahislerde de düşme meyilli Ganyan'ı. Sonra iki numaraya baktığımızda Turn Back e, dört defa çim piste koştu. üç ikincilik, bir de üçüncülük yaptı. Yani çim piste daha iyi. üç numaralı e, Maşkur. E, o da bütün koşularını kum piste koştu. dört numaralı Kingdom Girl e, e, pek bir e, derece yapamadı. Bir üçüncülüğü var dört yarışta ama e, klas olarak e, rakiplerinin daha üst klaslarda koştu ve e, iyi bir ekürünün atı. E, ben burada epeyce fazla e, ata şans vereceğim. İlk olarak dört numaralı Kingdom Girl e, sürpriz bir isim. Benim öncelikli e, atımdır. Sonra bir numaralı Master of Colors. Sonra beş numaralı Franklin William. sekiz numaralı At Liberty. iki numaralı Turn Back Time ve üç numaralı e, Maşkur. E, benim sizlere önereceğim atlar olacak. Dediğim gibi <clears throat> karışık bir yarış. Zaten totolarına da baktığımızda e, elle tutulur e, iyi bir e, et, e, koşu göstermiş at yok burada. Benim sıralamam e, dört, bir, beş, sekiz, iki ve üç. Beşinci koşu bin altı yüz metrede koşulacak, on at yarışa kayıtlı. Burada e, iki at çok ön planda erken bahislerde. Bir numaralı Security Code ile iki numaralı Assessment e, kafa kafaya gidiyor şu andaki ganyan itibariyle. E, ona on bir, on bire on veriyorlar. E, yani, yani iki lira ganyan veriyor yaklaşık ikisi de. E, rakiplerine baktığımızda en yakın dört numaralı e, atın ganyanı, o da yaklaşık on lira. Dediğim gibi şu andaki ganyan.
Yani çok ön planda zaten biri birincilik, diğeri de ikincilik yaptı. Ve yarışlarına baktığımızda ikisinin de yarışları birbirine çok yakın. İkisi de klas beş koşuda koştu. İkisi de kum pistte koştu. İkisi de aynı jokeyle koştu. Bir numaraya baktığımızda e, sahibi henüz daha yeni bir at sahibi. Yani sadece e, bu atı gözüküyor. E, iki numaraya baktığımızda ise e, çok daha deneyimli, tecrübeli, yılların atçısı. E, kazanma oranı da yüzde yirmilerin üstünde. E, bir numarada tabii kazandı. Yine kazanarak da devam edebilir. E, bilemiyorum yani bir iki çok ön planda. E, ben tercih edecek olursam burada iki numaralı Assessment'ı e, tercih ediyorum. Yani tek yazmak e, zorunda kalırsam iki numara diyorum arkadaşlar. Altıncı koşu bin iki yüz metrede kısa bir yarış, handikap yarış, sekiz at yarışa kayıtlı. Buranın da e, sürpriz sonuçla bitebileceğini düşünüyorum. E, önceliğim dört numaralı Latin Lover e, ki e, hep aynı şeyle, aprantiyle koştu. George Wood e, atı çok iyi tanıyor. dört numaralı Latin Lover öncelikli safkanım ki e, burada erken bahislerde e, pek önde bir at değil. Cazip bir at yani. Sonra bir numaralı e, Nejat altmış iki kilo olsa da e, yine de şanslı bir safkan. sekiz numaralı Balis e, Akkolat, Akkolat. E, sonra iki numaralı Lilgaf ve yedi numaralı Dream by Day benim önereceğim safkanlardır. Özellikle yedi numarasız e, oynamayın derim. Sıralamam dört, bir, sekiz, iki ve yedi olacak altıncı koşu için. İngiltere Yarmouth'ta son ayak saat on dokuz kırkta start alacak. Ee, bir sürat yarışı bin metrede handikap bir koşu on at yarışa kayıtlı. Ben burada üç e, safkan önereceğim. İlki e, yedi numaralı Silver Dollar olacak ki son iki yarışını kazanmış e, bir safkan. E, Darah Cannon'da biniyor. E, ama bütün yarışlarını kum pistte koştu. Çime ilk kez çıkacak. Gerçi bir e, Marquez e, temsilcisi çim pistte de e, koşar. Hatta daha iyi koşarlar. Kır temsilcisi. E, ben yine de yanına at önereceğim. E, pek güvenemedim. Yani çimde henüz hiç koşmadı. E, ilk olarak önereceğim safkan üç numaralı Expert e, Op-, Opinion olacak. E, sonra da dört numaralı Kolonis Coco yedi numaranın rakibi olması beklediğim atlardır. Sıralamam yedi, üç ve dört olacak. Dolayısıyla İngiltere ile ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oldum. Dediğim gibi ilk ayakta yedi numara tek atacak olursanız yedi numaralı Solil Blank yaklaşık on dört liralık bir kupon olur. yedi, beş ve üç yazarsanız da kırk üç liralık bir kupon olur. Diğerlerinde de beşinci koşuda dördüncü ayakta iki numara tek dedim. Bu şekilde tahminlerim. Bahtınız açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.